Günaydınlar. Ee, hastamız bize yaklaşık altı ay önce e, doksan altı kiloyla başvurdu. Protein diyetiyle doksan bir kiloya düşürdük ve daha sonra gastrik bypass ameliyatı yaptık. Şu anda beşinci ayını doldurdu. altıncı ay içerisinde ve altmış sekiz kilo. Ee, ve ameliyatla ilgili de e, bir görüşlerini alabiliriz.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle e, size ve tüm ekibinize. E, benim için çok korkutucu bir süreçti e, başvurmak. E, ama buraya gelip sizinle görüştükten sonra bütün kafamdaki korkular ve soru işaretleri gitti. E, iyi ki olmuşum diye şimdi e, söyleyebiliyorum. E, sonuçta bu bir ameliyat.
Evet.
Elbette ki e, bu bir süreç ama ben size sonsuz güvendim e, ve şu an gerçekten çok mutluyum.
Hı hı.
E, rahatlıkla yiyip içebiliyorum.
Rahat yiyip içebiliyorsunuz. Herhangi bir sorunumuz yok.
Hiçbir sıkıntım, hiçbir problemim yok. Ee, sağlığıma geri kavuştum diyebilirim. Ayakkabımı bağlarken bile çok sıkıntı yaşıyordum. Ee, şu anda çok daha zindeyim. Kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Rahat nefes alabiliyorum. Beş ay içerisinde bile büyük değişimler var e, ve bu değişimler de giderek devam edecek diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.